İnorganik bileşikler soru 3. Aşağıdakilerden hangisi asitler ve bazlar ile ilgili yanlıştır diye sorulmuş. Suda çözündüklerinde OH eksi iyonu veren bileşiklere baz denir arkadaşlar. Evet, OH eksi hidroksit iyonu veren bileşiklere baz diyoruz. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürür arkadaşlar. Asitler değil mi? Şuraya asitler. Onu eklemeyi unutmuşuz, kusura bakmayın. Asitler olacak. Sorudan dolayı hatamızı özür dileriz. pH değeri 7'nin altındaysa bazıları zaten buradan yanlış olduğunu görebiliyorsun değil mi? Asittir. Bakın pH cetveline baktığımız zaman şuraya 0, 7 ve şuraya da 14'e ekleyelim. Şu kısım ilk kısım 7'ye kadar olan kısım asittir. Yani 7'nin altındakiler asit olur. 7, 14 nedir? Bazdır. Tam 7 ise nedir? Nötrdür arkadaşlar. Bu noktada önemli olacak. Yani cevabımız direkt C oldu. pH değeri 7'den 0'a doğru gidildiği zaman buraya doğru asitlik artar. Doğrudur. Bir çözeltinin ne kadar asitik ya da bazik olduğunu içerideki serbest H artı iyon derişimi belirleyecektir arkadaşlar. Tamam. Asitlerse mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürürler. Bu B'ye asitleri eklememiz gerekecekti. Cevabımız bu noktada o zaman C olacaktır. Zaten şurada da açıklamasını yapalım. Bir çözeltinin pH değeri 7'nin altındaysa asit, 7'nin üzerinde ise baz, 7 ise nötr olduğunu ifade edeceğiz.